Özgür Bey siyaset üretmeye başladı. Karşısında seçim kazanma canavarı bir Erdoğan var. Seçim kazanıyor Cumhurbaşkanı. Sadece en son iki bin yirmi dört yerel seçimlerini kaybetti. iki bin yirmi iki yıllık iktidarında.
Hı hı.
Ve onun yanında konumlanmış siyaset felsefesine ve ülke siyasetine yön veren bir devlet adamı Devlet Bahçeli var. Bunlara karşı, bu ikiliye karşı Özgür Özel'in ciddi bir mesai harcaması gerekiyor. Bu mesaiyi de önce Saraçhane'de boykot çıkışıyla başlattı. Şimdi geldiğimiz noktada Sayın Erdoğan'ı çok yanlış ve çirkin bir ithamla, kesinlikle kabul edilemez bir söylemle cuntacı başkan olarak nitelendirdi.
Hı hı.
Yani bu söylemin gitgide artacağını düşünüyorum ben.
Peki ayrıştırıcı bir dil mi sizce?
Onun sebebi de, evet kesinlikle ayrıştırıcı bir dil. Onun sebebi de şu.
Çünkü bu şekilde yorumlayanlar da oldu.
Onun sebebi de şu.
Evet, süreci iyi yönetiyor ama ayrıştırıcı bir siyaset dili de var diye.
Özgür Bey, Öz, Özgür Bey baktı dedi ki, baktı dedi ki şunu söyledi. Düşündü ya da. Kemal Kılıçdaroğlu dedi çok sert üslupla siyaset yapıyordu ve iktidarla müzakere olmaz mücadele olur anlayışı vardı ve Kemal Bey gerçekten de genel baş, on iki yıllık genel başkanlığı süresince bu sert tutumunu sürdürdü Erdoğan'a karşı özellikle.
Hı hı.
Daha sonrasında Özgür Bey seçimle geldikten sonra biz ne konuştuk burada hatırlıyorsunuz? Normalleşme, yumuşama dönemlerini konuştuk.
Evet.
Cumhurbaşkanı'nı ziyarete geldi AK Parti'ye Özgür Özel falan. Karşılıklı gölge bakan Mehmet Şimşek'e gitti. Başka bakanlar geldi gitti. Hocam da dedi ki bu dedi bahar rüzgarları.
Bahar havası.
Değil mi? Bahar rüzgarları kısa.
<laughs> Evet.
Heh, yalancı bahar pardon
Yalancı bahar dedi.
Yalancı bahar.
yalancı bahar dedi. Kısa sürer bu dedi.
Ve kısa da sürdü.
Ve ben o aslında devlet adabına ve nezaketine geri dönüş demiştim.
Gerçekten de kısa sürdü. Tabii doğru doğru.
O kadar sürdü.
Ben mayışma dedim.
Şimdi yani
Çok da kısa sürdü.
Gerçekten de öyle çıktı.
bakın o dönemde ne diye tenkit edildi Özgür Özel?
Bir anlık bir
Sen ne yapıyorsun dediler ya. Sen, sen ana muhalefet partisi liderisin. Sen müzakere edemezsin, mücadele edeceksin dedi. Bunu en başta söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Ama o dönem aslında Sayın Özel'e puan e, kazandırmıştı, değil mi?
Bence kazandırmamış. Ben kazandırmadığını düşünüyorum.
Kazandırmadı mı?
Kazandırmadığını düşünüyorum.
Anketler onu gösteriyor.
Şundan dolayı kazandırmadığını düşünüyorum. Bugün geldiğimiz noktada Özgür Özel anlamış ki ana muhalefet lideri olacaksa, lideri olacaksa bakın seçilmiş bir e, parti üyesi değil.
Hı. Evet.
Parti üyesiydi orada. Eş genel başkan gibiydi. Tavşandı.
Şimdi çıktı artık o eş genel başkanlık lider oluyor.
Şimdi artık lider olmaya, tabii lider olmaya adım adım gidiyor. Çünkü bu söylemler buraya gider meseleyi. Karşısındakine saldırgan bütün silahlarını çekerek mermileri boşalta boşalta gidiyor. Siyaset üretiyor bir nebze baktığınızda. Şimdi önceki normalleşme zamanında olan Özgür Özel'i düşünün, bu çıkışı yapmazdı. Yaptırmazlar da ona bu çıkışı. Ama bugün Ekrem İmamoğlu cezaevinde. Özgür Özel'in kontrol altında tutulabilecek bir kişi yok.
Hı hı.
Ekrem Bey onu kontrol edemiyor. Özgür Bey şu anda genel başkan ve lider olmak için ana muhalefetine ve iktidarın alternatifi olduğunu ispatlamak için cesur ve radikal çıkışlar yapmak zorunda. Zorunda diyorum bakın. Bu dili daha da ağırlaştıracaktır. Daha da sertleştireceğini düşünüyorum ben. Bugün bu cuntacı, bu kesinlikle kendisine siyasi ikbal ve siyasi ikbal ve e, eylem için yaptı.
Cunta çıkışını cesur olmak için mi yapıyor? Bir strateji mi bu?
Tabanını anti-Erdoğanizm, anti-A K Parti tarafından tekrardan konsolide etmek ve mobilizasyonla sağlamak istedi. Yani o sokak çağrılarıyla beraber bir bütün halinde düşündüğümüzde mobile, mobil ediyor, yani kullanıyor onları sokağa davet ederek. İşte bu da onların konsolide olmasını sağlıyor tekrardan. Ama nerede konsolide oldular? Gerek Saraçhane çağrısında, gerek boykot çağrısında da Ekrem İmamoğlu için değil.
Hı hı.
Orada anti-Erdoğanizmi kullandılar. Anti-A K Particiliği kullandılar. Ve onların yapmış olduğu bu çağrıları maalesef yanlış anlayan, devlete, polisine karşı gelen gençlerin bugünkü düştüğü durum onların müsebbibidir. Onların yapmış olduğu o sorumsuz hareketler yüzünden o çocuklar devletle, polisle karşı karşıya gelmişler. Sayın Cumhurbaşkanı'nın rahmetli validesine ağza alınmayacak sözler söylemişler, mukavemet etmişler, asit atmışlar, balta fırlatmışlar, kamu malına zarar vermişler. Ama o çocukların arkasında sorsanız sabaha kadar ifadede vatanda bütün avukatlar, o çocuklar oradan ayrılmalarını güvenle siz niye sağlamadınız? İşte burada zarar gören yine aslında saf, temiz duygularla gerçekten o gösteri ve eylem hakkını barışçıl bir şekilde kullanmak için oraya giden ama maalesef siyasi söylemlerle provoke olan o gençler çekiyor ve onun aileleri çekiyor.